Üstelik de birisi diyor ki ben diyor Brakus'un mistress'ıyım diyor.
Yani
Mistress ne demek ya?
Mistress'ıyım diyor.
Mr. and Mrs. gibi mi?
Yani dost hayatı yaşıyoruz diyor abi.
öyle demiyordur oğlum, emin misin?
Ha.
Evet.
Metresi diyor.
Ay, neyse.
Dostu diyor, dostu Brakus Rex'in.
Yok abi.
Aga be, düşmanına hasar vermek için kendi etini kesiyor. Şöyle 5 tane askerim olsa var ya, Şam'ı alırım, Şam'ı.
<laughs>
<laughs>
Musul, Kerkük sıradan giderim yani.
Şimdi mesela bana chat'e bir spoiler bir şey yazdılar. Bunu söylemiyorum ama ben de okumadım işte.
Bana da yazıyorlar, okumuyorum ben mesela özellikle. Yani kendim okuyup eyvallah diyorum genelde.
Ne yapmak lazım bilmiyorum. Ama bunu senin bilmen gerekiyor şu an. Bunu nasıl yapsak bilmiyorum. <laughs> Neyse.
Öldürdük herifi zaten, boş ver.
Ha işte onunla ilgili. Okey.
Tırmansam mı acaba ya? Neyse giden buram. Gel bakayım köpek buraya. Ah.
Oha. <laughs>
Hani oha, herifin sopası sopaymış. Anam abi vurma, kurbanın olayım. Oğlum herifin sopası benim Magical Armor'dan vuruyormuş lan direkt.
Şunların vazolarını kırsana ya.
Oğlum hasta adam öldürdük zaten. Bari vazolarını kırmayak, yazıktır.
Kır kır abi kır.
Biraz acımanız olsun.
Kır vazosunu kır.
Ne oldu lan?
Ama?
Abi vazosunu kır abi. <laughs> Abi kır.
Aa, hayda.
Aa, helal olsun. Bunlardan iyi XP kasılır yalnız ha. Bunları ilk aldığımız yerde kıraydık keşke ya.
Günah seninki başka biriydi lan galiba. Direkt kırmasa mıydın acaba?
<laughs>
<laughs>
Evet lan.
Birilerinin solcanını kırdım.
Sen alakasız birini öldürdün galiba.
<laughs> Ama bana teşekkür etti.
Neyse.
Olsun, o da nasiplensin.
Evet vardır bir. Size bir şey söyleyeceğim. Bu böyle masaüstü rol yapma oyunları, şey fantastik bilgisayar oyunlarında falan filan. Giriyorsun ya böyle antika kalelere, kulelere. Hepsinde meşaleler yanıyor oluyor. Çıldırıyorum var ya.
<laughs> Niye lan?
Çıldırıyorum ya. Ya arkadaş 1000 yıldır bu meşale nasıl yanıyor ya? Hani büyülü yer olsa anlayacağım. Skyrim'de falan böyle şeylere giriyorsun. Ne bileyim. Yerin dibinden yüzerek geçtiğin falan böyle aşırı gizemli mağaralara giriyorsun, tamam mı? O da yanıyor falan böyle. Ay babanızın kemiği ya. Çok gıcık oluyorum gerçekten. Diyeceksin ki niye takılıyorsunuz buna da yani.
Abi işte oyun avantaj atıyor.
Bir sürü şeyi kabul ediyorum ama deseler ki bakın bu torçlar büyülü abi. Sen alırsan sende de infinite yanar. Biz alsak bizde infinite yanmıyor bir de yani.
Aa!
Modlarla karanlık yapınca cidden o farkı anlaşılıyor. Abi yok gerçekten ya. Yani böyle Witcher'da bile bak böyle ancient bilmem neye giriyorsun. Hayır şey olsa anlayacağım. Meşale yeri duruyor olsa sen yakıyorsan anlayacağım. Witcher'da falan şey yapıyordun değil mi? Kendi küçük ateş büyünle yakıyordun onları.
Evet.
Ya bu da ne alaka falan diyeceksiniz ama bana şey geliyor yani. Detay yani. Şunlar falan bak girdik Brakus Rex'in mekanına.
Farklı bir şey çıktı.
Araya karışmış ha.
Nasıl bir şey? Chance Ignite Surfaces.
İyi. Seni öpüyorum.
Of.
Öpüyorum. Çok sağ ol. Ne dile benden ne dilersen.
Bir şey istemiyorum.
<laughs> Seni fight'ta yakmam. Burada bir şey yok.
Şurada bir kuyu görüyorum.
Yağmur büyüsü olan var mı ya?
Kuyuyla mı konuş? Hair Strike'ım var bu ama.
Hmm.
Su topum var.
Tır balonum var.
Yağmur büyüsü olan var mı dedim lan ben.
Su topu atayım mı içine?
Şey yarar.
At.
Aha.
Hah, süper. İtem verdi. Artı 2 ranged, artı 1 leadership. Grubumuzda ranged olan birisi olsaydı verirdim bu item'ı ona ama neyse.
Oo.
Atıyorum onu ben.
Tüh ya. Yok galiba range değil mi?
Hay Allah ya. Neyse attım, inventory'inde duruyor.
Of, kemerim yoktu bir de biliyor musun sadece? O kadar iyi ki bu.
Fark ettim, habire donun düşüyordu.
Giymediğin iki tane ringin var.
Şunu ister misin? Şey. Can. Artı bir warfare veren yüzük var.
Sen benim adımı mı unuttum lan bir an?
Ha.
At sen at. En kötü satacağız yani.
Ah.
Kullanmayacağınız itemları zaten at. Babam at, satarız en kötü işte.
Ha doğru. Tamam.
Yapıştırın bana.
Tamam sana.
Satmayın abi kolyeleri. Yarar bize onlar. Sen niye bana böyle yapıyorsun? Ben p miyim?
Oğlum 3 tane boğazımız var, 6 tane kolye var. Zenci rapçi miyiz biz? Üçer beşer mi takacağız?
<laughs> Çok güzel.
Allah Allah. Tancan sende bir tane kemer var. Artı 2 inisiyatif veriyormuş. Allah'ın varsa onu bana verirsin.
Ah.
İnisiyatifsizlikten ölüyorum.
Ah verdim. Yapıştır kardeşim sabaha kadar.
İnisiyatif diye haykıracağım artık. Bağıracağım yani.
Peki size bir şey soracağım yani. Peki burada böyle devasa bir boss falan gibi bir şey yok muydu?
Var, ben galiba oradayım. Bu kim lan?
Yok yok, buranın bir kısmını...
Aa, ejderha var lan. Slain the Winter Dragon. Ben buna dalıyorum.
Oha nerede oğlum?
Dur bekle, ben gelmedim. Bir plan yapalım dur.
Oğlum çok güzel.
Nerede?
368 fiziksel zırh, 643 büyü zırhı,
Hani?
Neredesin oğlum ki sen?
524 can.
Sen dışarı mı çıktın?
Bağlamışlar hayvanı, yatıyor burada.
Şaka yapıyor.
Oğlum yazık lan, hayvanı buraya bağlamışlar. Tutsak almışlar. Ben bununla konuşacağım.
Bir şekilde.
Aga be. Ejderhayı buraya bağlamış. Ben kırıyorum ejderhanın bağlarını.
Ya yalan söylüyor ya.
Yalan söylüyor bence de, evet. Çıktı gitti bence çoktan.
Nereye geldin lan ben? Purge Dragon. Aa, Dragon diyor oğlum gerçekten.
Ne yapacağız biz bunu anlamadım ki. Vuracağız mı buna?
Vurma abi vurma. Niye vuruyorsun ejderhaya?
Staff yani. Staff.
Sıvazlayayım mı ejderhayı, ne yapıyorum?
Abi sıvazla istersen ama yani vurma. Ama sıvazla.
Bak tek yumrukta bayıltabilirim ben bu ejderhayı
Tamam staff.
Ya babam.
ya.
Kanka.
SC saygı büyük. Tek yumrukta bayıltırım abi.
Vallahi tek yumrukta bayıltırım bu ejderhayı ben ha. Akıllı olacaksın ejderha. Olmaz, kıyamam buna ben.
Aa gerçekten ejderha var.
Var tabii oğlum, yalan mı söyleyeceğim ben size?
Ben kafa yapıyorsun biz de sandım.
Allah Allah. Bu işin şakası olmaz arkadaş. Ejderha işi ciddi iştir.
Ben
Girme içeri ha.
Biz bu ejderhayı kurtaramıyorsak ben bunu öldüreyim bari.
Girme içeri.
dur Tancan'a.
Biat. Sungur. Bilerek mi yapıyorsun?
Kurtaramıyoruz oğlum, öldüreyim bunu ben bari.
Abi şu Purge Wand'ı ben kullanayım. Dur bekleyin geleyim.
Sungur biz seni bekliyoruz girmek için.
Vallahi yolu arıyorum, gelmeye çalışıyorum ya işte.
Aşağı aşağı. Yukarı yanlış gidiyorsun.
Bilmiyorum ki, ben fighter'ım. Fighter'lar ormanlarda güzel kaybolur. Ananın! Dön! Dön geri! Dön!
Ne oldu?
Subhanallah. Yok bir şey yok. İleride bir şey gördüm de. Bu arada kombata girseydim ben bir F5 atayım.
Oğlum sen nereye gittin sen ya? Nasıl gittin oğlum?
Ben kayboldum baba ya. Chat'teki arkadaşlar diyor ki Turgut da spoiler'a doyamadı. Nereden biliyormuş mağaradaki kızı diyorlar. Doğru. İşi gücü spoiler şerefsizin.
Evet.
Abi bir şey diyeceğim. Bu kadınla savaşa girmesek de sevişsek olur mu?
Ben öpüşüyorum vallahi şu an.
Abi seni hasta etti.
Dudaklarımı sıvazlıyordu.
Hala da konuşuyorsun.
Aa, kadınla öpüştüm. Kadının ağzından çıkan sinekler ağzıma doldu biliyor musunuz?
Çok iyi.
Abi yıkamadan öpüşmeyeceksin işte.
Vallahi ya. İyi bir pişirmek gerekiyormuş. Çiğ et yenmiyormuş gördüğün gibi.
Evet. Aynen abi.
Hastalık kaptım kadından.
Oh.
Constitution
Oo.
Sinekler böyle.
-2.
Oh arılar marılar böyle.
Bel soğukluğu kaptım. Vallahi arkadaşlar.
Ben soğukluğu kaptım. <laughs> Şey mi kaptı abi? Gonoraya mı kaptı? <laughs>
Direkt Witch'e mi dalalım?
Witch witch.
Aşağıda Undead Sedat falan var da ondan bir şey olmaz.
Benim yaklaşma.
<laughs> Undead Sedatlar 46 vuruyor ha.
<laughs> Sedat.
Sedat abi adı. Ha, Medat'mış lan pardon.
<laughs> Atmış.
Vedat mı?
Net. Ayda.
Abi geçen bizim Undead Sedat benden borç istedi, inanır mısın yani?
Undead.
Undead Sedat. Bu arada Monster Hunt'a gireceksek gerçekten Divinity bitince girelim gibi bir kural koyuyorum.
Sungur emin misin Divinity bitince olduğuna? Bir ayda Fort Joy'dan kaçamadık.
Ya oğlum Fortnite'dan ya zaten bir şey olmaz ya.
Bir şey.
Yani sizi bilmiyorum ama benim seyircim bana abi Cuma olsa da Divinity izlesek diye soruyor yani.
Evet.
Güzel
Oğlum
Ona okeyim evet
contentimiz var işte.
bir şey diyeceğim.
orası öyle. Hayır.
Divinity'ye millet nasıl bu kadar coştu? Bana da soruyorlar sürekli. Abi
Abi çünkü
Ben de çok
Divinity diye.
biz oynuyoruz abi lütfen.
coşuyorum da Divinity bir yıl sonra biter o anlamda söylüyorum.
Tancan var oğlum oyunda.
Tabii lan. Şimdi bak basacağım Sungur'a ateşi.
Vur lan. Vur. Adamsan vurursun.
<laughs> Sıçtın oğlum sen. Hatun nereye gitti lan?
Öldü.
Öldü.
Öldü mü?
Kanka ben onu öldürdüm ya.
Aa kardeşim çok sağ ol.
Sibel no clip yazdı kadına.
<laughs>
Yok fire basacağım da Sungur buralarda. Dur onunla beraber vuracağım. Ha buradaymış. <laughs>
Vurmazsan adam değilsin lan.
Emin misin?
Evet.
Oh, what the hell bro?
Magical Armor'ımı anca bitirebildim. Ah anam.
Wonderhell demiş ki 14.
<laughs>
ayın.
Regeneration'da basayım mı ister misin?
Onu düşmana bas düşman.
Düşmana bas hakikaten bu arada da combat bitsin abi.
Basıyorum basıyorum dur.
Sedat'a bas işte.
Evet Sedat'a bas Sedat'a.
Sedat hangisi?
Bir tane Sedat var abi. Profil fotoğrafına tıkla yukarıdan.
Şu Medat mı?
Ya bak şimdi yanlışlıkla fareye tıklayacağım.
Ya abi Sedat Medat vur işte.
<laughs> Of.
Nasıl espri? <laughs>
Keşke sana bas.
Oğlum Tancan'ın attığı araziden Cursed Fire applies Necrofire. Ulan Tancan Necrofire vurmuşsun bana be oğlum.
Vur dedin abi.
Şakalaşıyoruz derken bağırsağımı patlattın oğlum, bu ne lan? İnşaatçı şakası yapmışsın oğlum. Necrofire nedir lan manyak?
Kompresörü <laughs> sokmuş gibi oldu falan.
<laughs> Hakikaten bu ne oğlum? Allah Allah ya. Ya senin yapacağın şakayı şey yapayım ya. Ne biçim yapmışsın lan hayvan herif. Ateşin içinden tentakıllar çıkmış, halime bak ya.
Ben öldüm.
İnşaatçı şakası yapıyor herif bana. Ben bunu diriltmek istemiyorum. F8 basayım mı?
Olur abi sen bilirsin.
Load etmeyin tuvalete gidiyorum.
Tamam tamam.
Devam edin.
Sana mı soracağız lan, Allah Allah.
Alırız ya herhalde.
Etmeyeceksin ulan.
<laughs>
Yeter artık bu beni örselediğine. Lan!
Ah gel.
Aa! Ya oğlum ya.
Hadi kendine iyi bakın sevgili YouTube. Like atmayı, sırf buna değil, diğer videolara da like atmayı, kanala abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Artık ben de böyle klasik YouTuber gibi yaptım kendimi. Haydi görüşürüz. Bay bay.